Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım. Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Gezgin Bir Kaya programıyla karşınızdayım sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz. Evet, bugün sizlerle birlikte Sinop İl Özel Dairesi'ne bağlı Karakum Tatil Köyü ile karşınızdayım sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz. Sizlerle birlikte bugün buraları gezeceğiz, göreceğiz ve eşsiz bucaksız güzelliklerin izini süreceğiz sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz. Bir tanıtım videosu, bir vlog videosu, bir Gezgin Bir Kaya programı aynı zamanda sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz. İnşallah beğenirsiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz bizler için çok çok oldukça mutmain edici. Buraları kısaca tanıtacağım. Bungalov evler var. Bungalov evleri göstereceğim sizlere az sonra sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz. Her şey az sonra. Evet. Deniziyle, ormanlık piknik alanıyla olsun, bungalov evleriyle olsun, oteliyle olsun, Ada Apart oteliyle olsun, yeşillikleriyle olsun, efendime söyleyeyim daha nice görmeniz gereken yerleriyle olsun sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz. Yani özellikle de zaten bilhassa denizi yetiyor da artıyor. Ve ormanı, yeşillikleri, bucaksız, yeşil bucaksız güzelliklerini de es geçmememiz gerekiyor tabii ki bu noktada. Manzaraya karşılık efsane bir görüntü oluşturuyor açıkçası. Ve şimdi sizlerle birlikte ne yapalım? Manzaranın izini sürelim. Bungalov evler mesela sevgili değerli kıymetli izleyenler. Manzaraya karşı sürebileceğimiz yerler diyoruz. Bungalov evler görmüş olduğunuz gibi saçlarında uçuşuyor adeta bungalov evler gibi. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Geziyoruz bakalım.
Denize doğru gidiyoruz. Denize doğru derken şurada bir kıyı şeridi var. Oraya doğru gidiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Rüzgar da adeta bastırıyor. Bir yakan mikrofonu alacağım alacağım dedim. Alamadım, gitti. Ama alacağım sizlerle birlikte inşallah ilerleyen zamanlarda. Bakalım hayırlısı diyelim. Mevlam neyler ne eylerse güzel eyler. Evet. Denizle birlikte gelen iç huzur ve sessizlik bugün en tatlı günüm. Evet. Görmüş olduğunuz gibi selvi ağacı, çeşitli bitki örtüsüne sahip, yine aynı şekilde çiçekleriyle vazgeçilmez olan bir yer. Canınız mı sıkıldı? Atlayın. Gelin Sinop'a ve Karakum'da böyle bir şey yapın. Gezi turu yapın. Eğlenin. Şurada da otel var. Görmüş olduğunuz gibi. Ada Apart. Yukarıdan çekimimiz oldu. Birazdan görürsünüz.
Rüzgar savurduğu zaman. Yine aynı şekilde rüzgar çok savursa da böyle seyir terası oluşturmuşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Eksantrik bir şey yani. Dilerseniz sizlerle birlikte aile piknik alanına geçelim. İl Özel Dairesi'ne bağlı yine aynı şekilde Karakum Tatil Köyü beldesi diyebilir miyiz bilmiyorum ama diyemesek de onun gibi bir şey diyebiliriz. Evet. Sinop Karakum. Bir de Sarıkum var. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz inşallah.
Evet sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz, bugün Sinop, şimdi de sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz, Sinop Aile Piknik Alanı Karakum Tatil Köyü Aile Piknik Alanı İl Özel Dairesi'ne bağlı olan yerle birlikte sizlerle birlikte program akışımıza devam ediyoruz sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz. Evet sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz, umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Yes, yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile kalın.